Merhaba arkadaşlar. Çayca Periodista kanalına hoş geldiniz. Keyifli ziyaretler dilerim. Televizyon ve dijital dünyada yeni bir dizi daha heyecanla geri sayımı başlattı. Dizinin parlayan yıldızları arasında Yağmur Yüksel ve Samet Kaan Kuyucu yer alıyor. Yeni nesil, yeni projeleriyle ekrana çıkmaya hazırlanıyor. Aşk Sözleşmesi. Yönetmenliğini Murat Aksu'nun, senaryosunu ise Ayşe Işıkmen ve Esra Yurtsever'in üstlendiği dizi. Önümüzdeki pazartesi günü sete çıkıyor. Aşk Sözleşmesi, tanıtmayı vaat ediyor. Modern çağda aşkın tanımını sorgulayan bir hikaye. Yağmur Yüksel oynuyor. Dizide Elif karakterine yer verilirken, Samet Kaan Kuyucu ise izleyici karşısına çıkacak. Levent rolü. İkili, projeye şimdiden çok fazla ilgi gösterdi. Gençlik enerjileri ve oyunculuk yetenekleri. Dizi dizi kanalında yayınlanacak. Dijital platform Gain'in dikeyi. Özellikle ilgi çeken bu format. Genç izleyicilere hitap eden dizi, kısa ve sürükleyici bölümleriyle dikkat çekiyor. Toplamda yetmiş bölüm olarak planlanan Aşk Sözleşmesi, sizi içine çekecek kapsamlı bir anlatım sunacak. Aşk, sadakat ve ilişkiler hakkında düşünmek. Bu proje Yağmur Yüksel'in ilk deneyimi olmasa da, dijital platformlarla birlikte bir potansiyele sahip. Kariyerinde büyük bir dönüm noktası. Öte yandan başarılı oyuncunun bir de dizi çekim takvimi bulunuyor. Ana akım televizyon için çektiği Angry Lands. Hangi kanalda? Merakla beklenen Angry Lands filminin fragmanı tatil sonrasında açıklanacak. Peki Yağmur Yüksel, seyirciyle buluşarak çift cephedeki yerini sağlamlaştırmış olacak. Dijital ve televizyon ekranlarında aynı anda. Öte yandan Samet Kaan Kuyucu. Genç yaşına rağmen son dönemlerdeki başarılı performanslarıyla tanınıyor. Aşk Sözleşmesi projesi, oyuncunun ilk büyük başrolü olacak. Romantik dram türü. Taraftarlar şimdiden heyecanlı. Kuyucu'nun bu yeni rolünde nasıl bir performans sergileyeceği ve partneri Yağmur Yüksel ile nasıl bir kimya geliştireceği merak konusu. Televizyon dizi sektörü büyük bir dönüşüm geçirdi. Son yıllarda dijital platformların etkisiyle kanallar, Gain gibi yenilikçi içerikler sunan kanallar, özellikle genç oyunculara ve yaratıcı dallara alan açıyor.
Aşk Sözleşmesi de bu dönüşümün bir parçası olarak dikkat çeken bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Yeni yeteneklerin ortaya çıkmasını destekler. Setten ilk fotoğrafların ve fragmanların yayınlanması bekleniyor. İzleyicinin ilgisini daha da artırmak. Yağmur Yüksel'in adını bundan sonra daha sık duyacağız gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde dijital ve televizyon kanallarında da yayınlanacak. Aşk Sözleşmesi ve Öfkeli gibi. Lens, genç oyuncunun kariyerinde yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor gibi görünüyor. İzleyiciler. Öte yandan genç çift Elif ve Levent'in hikayesi onları şimdiden büyüledi. Yağmur Yüksel yapımcıların ve yapımcıların dikkatini çeken bir isim. Son dönemlerin yükselen genç oyuncularından biri olarak izleyici karşısına çıkıyor. Yüksel kim? Güzelliği, doğal oyunculuğu ve ekrandaki enerjisiyle kısa sürede popüler